Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. on yedi Mayıs Cuma günü çıkacak aktüel ürünlerimizin tanıtımını yapalım. Bunlar bizim eski ürünler arkadaşlar. Şu an aynı zamanda indirimde olan ürünler. Gittiğiniz bazı mağazalarda bulamayabilirsiniz. Şöyle hemen yeni ürünlerimize geçelim. Camlı ayaklı tatlı kasesi arkadaşlar. Üçlü, fiyatı yetmiş dokuz lira. Lal çay baş bardakları altılı, fiyatı yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Cam elma desenli kupalar altı tanesi doksan dokuz lira. Bunları açıp size göstermek isterdim ama ne yazık ki bugünlerde biraz yoğunluğumuz fazla, ondan dolayı ürünleri fazla tanıtamıyoruz. Yine lal meşrubat bardağı üçlü arkadaşlar. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Lal su bardağı üçlü altmış dokuz lira fiyatı. Lal kahve yanı üçlü su bardağı arkadaşlar. Minik su bardağı üç tanesi otuz dokuz lira elli kuruş. Polis Jeep fiyatı yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Dikkat kutusu çocuklar için fiyatı iki yüz on dokuz lira. Penguen fırlatan kutu oyunu arkadaşlar, fiyatı yüz on dokuz lira. Timsah oyunu maket bloklarla yapılan fiyatı üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu terlikler de bizim diğer haftadan kalanlar, tekrar düzenleyip aşağı gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle saklama kabı arkadaşlar, bin dört yüz milimlik, fiyatı kırk dokuz lira. Asalı taç fiyatı altmış dokuz lira arkadaşlar. İkili makas seti kırk dört lira elli kuruş. Bayanlar için hambes pantolon arkadaşlar, şöyle fotoğraftan göstereyim size. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Fırın eldiveni ve önlüğü arkadaşlar. Önlük elli beş lira, eldiven otuz iki lira elli kuruş. Yine hambes erkekler için arkadaşlar. Pantolon fiyatı yüz altmış dokuz lira. Şöyle pijama takımı erkek fiyatı iki yüz on beş lira arkadaşlar. Telefon tutucular yedi lira elli kuruş. Sıvı geçirmez yastık alezi fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Büyük boy çaydanlık arkadaşlar. Vivaldi'nin markası, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Yine sıvı geçirmez tek kişilik ve çift kişilik Ya, yatak alezleri arkadaşlar. Çift kişilik iki yüz yirmi dokuz lira, tek kişilik yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Pro seramik ocak arkadaşlar. Şöyle fotoğraftan göstereyim sizlere. Bunu açıp videosunu çekmek istiyordum ama maalesef zamanımız kısıtlı. Fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Tek fiyat mutfak ürünleri. Şöyle gırgır çamaşır ipi sobalar için, sobalar kaldırılıyor artık doğu tarafında. Soba yeri arkadaşlar, tanesi on yedi lira elli kuruş. Şu mini ütü masası geçen haftanın iki yüz on dokuz lira arkadaşlar. Ve kamp taburesi fiyatı yetmiş dokuz lira. Bunlar geçen haftanın da arkadaşlar. Tekrar yukarı çıkartıp düzenleyip tekrar satışa koyuyoruz. Şöyle kamp, kampçılar için arkadaşlar kamp malzemesi geldi. Şöyle karabina seti fiyatı doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik bardak fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yemek pişirme seti arkadaşlar üçlü fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Kamp ışığı seksen liminlik arkadaşlar fiyatı yüz otuz dokuz lira. Şeritli aydınlatma sekiz metre şeridi mevcut, fiyatı üç yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şişirme kamp yastığı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle katlanabilir matara altı yüz milimlik fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Kafa lambası yüz doksan dokuz lira. Renkli pipetli termos arkadaşlar. bir nokta iki litrelik bin iki yüz milimlik fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Yine dağcılar için, kampçılar için bardak tutucu fiyatı yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Aydınlatma fanı taşınabilir, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Katlanabilir su deposu on litrelik doksan dokuz lira. Yine katlanabilir testere budama makası yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı kamp ışığı iki yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir kamp ocağı tekli, tek kişilik yemek yapılması için fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Çok amaçlı bandana arkadaşlar. Fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Hamak üç yüz kırk dokuz lira. Küçük olanı. Büyük hamak arkadaşlar fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Yine şişme yastık arkadaşlar. Fiyatı altmış dokuz lira. Çok amaçlı gergi lastiği doksan dokuz lira tanesi. Fileli kamp organizörü arkadaşlar. Fiyatı yüz otuz dokuz lira.
Şöyle ev için Jefferson tavaları yirmi altı santimlik yüz seksen dokuz lira. Çelik saplı servis gereçleri arkadaşlar yirmi dokuz lira elli kuruş. on yedi santimlik çelik süzgeçler fiyatı elli dokuz lira. Çantalı piknik matı arkadaşlar, hem çanta içinde mevcut hem de serilebilen mat, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Çadır kazığı altı tane içinde mevcut, fiyatı doksan dokuz lira. Halat, kamp halatı halatlar arkadaşlar, büyük olanı yüz doksan dokuz lira, küçük olanı doksan dokuz lira arkadaşlar. Stanley yemek termosu arkadaşlar beş yüz otuz iki milimlik dokuz yüz doksan dokuz lira. Çadır ipi doksan dokuz lira yirmi metresi. Çamaşır askısı on iki tane içinde yüz kırk dokuz lira. Altı kanatlı rüzgarlık fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Çocuklar için çıkartmalı eğlenceli boyama kitapları arkadaşlar. Şöyle ekstra içinde yapıştırmak için çıkartmalar var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Cam kesme tablası arkadaşlar yirmiye otuz santimlik doksan dokuz lira. Bulaşık fırçası tanesi elli beş lira. Şöyle üç çeşit renk mataralar doksan dokuz lira tanesi. Üçlü kare saklama kapları mavi ve kırmızı olmak üzere iki rengi mevcut, yirmi dokuz lira elli kuruş. Tava koruyucu arkadaşlar. Tavalarınızı iç içe koyduğunuzda araya koymanız için fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Dondurucu saklama kapları otuz dokuz lira elli kuruş. Saklama kabı arkadaşlar elli dokuz lira, iki bin üç yüz milimlik. Onun bir büyüğü yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Yine çocukların okuması için hikaye kitapları tanesi otuz iki lira elli kuruş. Banyo köşelik. Şöyle eski tip köşeliklerden şampuan falan için arkadaşlar kırk dokuz lira tanesi. on beş litrelik su kovası tanesi yetmiş dokuz lira. Katlanabilir tuvalet arkadaşlar. Kamp için yine şöyle fiyatı beş yüz yirmi dokuz lira. Yine çantalı piknik matı büyük boy fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Uyku tulumu arkadaşlar beş yüz doksan dokuz lira. Çadır altı kişilik arkadaşlar fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Çift kanatlı otomatik çadır arkadaşlar iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle göstereyim resimden. Otomatik çadır üç dört kişilik, fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. dört beş kişilik otomatik çadır bin üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle otomatik çadır arkadaşlar iki kişilik bin yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şunlar da bizim eski ürünler yine düzenlendi, satışa koyulacak. Hot Wheels'ın taşıyıcı şehir seti arkadaşlar iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak bebek Leyla yüz yetmiş dokuz lira. Tek fiyat plastik ürünlerimiz. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Gıda koruma şemsiyesi kırk dokuz lira elli kuruş. Karma çocuklar için oyuncaklar tanesi yetmiş dokuz lira. Kesilebilen meyve sebzeler kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Su püskürtücü iki renk mevcut, pembe yeşil, tanesi kırk dört lira elli kuruş. Plastik ortadan açılır çöp kovası beş litrelik arkadaşlar yirmi dokuz lira elli kuruş. Pantolon askısı tanesi yirmi iki lira. Solar ısınan katlanabilir su deposu yirmi litrelik arkadaşlar. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Yine solar güç kaynağı kampçılar için fiyatı bin beş yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle kilim arkadaşlar yüz elli dokuz lira. Yüksek tavan terlikler fiyatı yüz on beş lira arkadaşlar. Polo sivit tişört yakalar arkadaşlar Kili markası iki yüz yetmiş dokuz lira. Kamp sandalyeleri arkadaşlar fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Yine yaz geldiğinden dolayı balkon saksıları, normal ev içi saksılar fiyatları şurada arkadaşlar. dört buçuk olanı elli dokuz lira. iki buçuk olanı kırk dokuz lira arkadaşlar. yedi nokta otuz litrelik olan şu en büyükleri doksan dokuz lira. üç boyutlu beş buçuk olanı yetmiş dokuz lira. Küçük olanı on dokuz lira elli kuruş. Erkek terlik, bayan terlikler. Erkek terlik doksan dokuz, bayan terlik seksen dokuz lira arkadaşlar. Yine katlanabilir kamp sandalyesi fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası arkadaşlar fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Videomuz bu kadar arkadaşlar. on yedi Mayıs Cuma günü satışlarda olacak.
Kamp malzemeleri arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.